Herkese merhabalar. Yaşamkent'te motosiklet sınav alanı iki güzergah. Tüm Türkiye'de zaten iki güzergah ama biz Yaşamkent çekiyoruz. Yaşamkent'te trafiğe çıkmadan önce ilk başta bulunduğunuz alandaki kapalı alanı bitirdikten sonra eğer hatanız yoksa trafiğe çıkıyorsunuz. Trafiğe çıkmadan önce trafik başlangıcına geliyorsunuz. Hocanızdan komutu aldıktan sonra başla dedikten sonra trafiğe başlıyorsunuz. Şu an ben videoyu başlatıyorum. İyi seyirler diliyorum. İlk hareketten beri sağ sinyalimizi, sonra sol sinyalimizi vermemiz gerekiyor. Bu şeritten arkadaşlar devam ediyoruz. Önümüzde A yüz birin mavi tabelası var. Oradan sağa döneceğiz. Sağ şeritteyiz. Sağdan sağdan sağa dönmemiz gerekiyor. Yaklaştığımızda arkadaşlar sağ sinyalimizi veriyoruz. Burada yaya lambası yok. Lakin yaya geçidi var. Burada yaya geçidinde yaya varsa kesinlikle bekleyeceğiz. Sonra sağ sinyalimizi kapattık. Aşağıya doğru yaklaşırken aşağıdaki ışıktan düz geçeceğiz. Sol sinyalimizi verip orta şeride kayıyoruz. Trafikte şeridin ortasında gitmeye arkadaşlar özen gösterin. Bakın trafik lambası yaklaştığında yerdeki şerit çizgisi düz çizgiye geçti. Düz çizgideyken sollama, sağlama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Orta şeritten gelmiştik. Yani soldan ikinci şeritten. Tekrar soldan ikinci şeritten devam ediyoruz. Yani şu an sağ şeritteyiz. Buralarda yaya geçitleri mevcut. Yaya geçitlerinde yaya varsa kesinlikle duruyorsunuz. Öndeki araçlara çok yaklaşmayın. Sınavda önünüzdeki araçlarda kurs aracı olabilir, acemi olabilirler. Bir anda frene basarlar, herhangi bir durum olur. Onlara dikkat edin. Bu aracı geçtikten sonra yolumuz daralıyor arkadaşlar. Burada en sağdan sağdan devam etmeye çalışın ve en sağdan tekrar ikinci şeride geçerek devam ediyorsunuz. Bakın yaya tabelamız var, yaya geçitimiz var. Yaya geçidinde yaya varsa kesinlikle durup yol vereceğiz. Önümüzdeki dönüş birazcık sert bir dönüş. Burada güzelce yavaşladığınıza emin olun. Çok hızlı dönmeye çabalamayın. Kış aylarında zeminde soğuk olacağı için problem yaşayabilirsiniz. Hızınızı güzelce azaltın. Şeridin ortasından ortasından, sağ şeridin ortasından ortasından dönerek devam ediyorsunuz. Ortalama kırk beş elli kilometre hızlarla devam ediyoruz. Yaya geçitlerine yaklaştığınızda hızınızı azaltabilirsiniz. Sürücü kursu araçlarına dikkat edin. Bakın sağdan bir araç çıkıyor. Önünüze atlayabilir. Bunları gördüğünüzde kesinlikle gazınızı bir miktar kısın. Ne olur ne olmaz. Emin olduğunuzda devam edersiniz. Haklıydım, haksızdım diye bir şey yok kaza yaptıktan sonra. Yani sonuçta kaza yapmış oluyorsunuz. Onun için dediğim gibi sürücü kursu aracı ya da yandan gelen bir araç görüyorsanız bir miktar hızınızı azaltmanızda fayda var.
Burada sağdan sağdan devam ediyoruz. Dediğimiz gibi ortalama hızımız kırk beş elli civarında devam edeceğiz. İleride yolumuz çatallaşıyor. Bir sağ çatal, bir sol çatal var. Biz soldaki çataldan devam edeceğiz arkadaşlar. Soldaki çatala zaten döndüğümüz an önümüze de trafik lambası gelecek. Az sonra oraya geliyoruz. Orada göstereceğiz. Dediğim gibi zor bir sınav alanı değil. Boş bir sınav alanı, rahat bir sınav alanı. Sadece nereden döneceğinize, yaya lambalarınıza, sinyallerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Trafik kurallarına uyarak devam ediyorsunuz. Çatal dediğim yer burası. Burada sağ şerit dedik. Sağdan sağdan sol şeride kaydık. Bakın trafik lambamız kırmızı yanıyor. Yerdeki düz çizgiyi geçmeden duruyorsunuz. Bazı trafik lambalarında yaya geçidi de var. Kesinlikle bu çizgilerin üzerine gelmiyorsunuz. Bu sol çatala dönerken sol sinyalinizin yanıyor olmasına dikkat edin. Sola kıvrıldıktan sonra, çatalın sonuna geçtikten sonra sinyalinizi kapatırsınız. Biz de yeşil yandı. Devam ediyoruz. Şöyle bir şehir efsanesi dönüyor. Ben birinci viteste bütün parkuru bitiririm. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Motora bağlı dört, beş, altı bütün vitesleriniz var. Hızlandıkça vitesinizi büyütmeyi, dururken de vitesinizi küçültmeyi kesinlikle unutmayın. Gene sağdan sağdan devam ediyoruz. Ortalama hızımız gene kırk beş elli beş arasında. İleride arkadaşlar trafikte sağa dönmemiz gerekecek trafik lambasının altından. Bu dönüşte yaya lambası da var. Yaya kırmızı yanıyorsa kesinlikle duracaksınız. Pardon, yaya, yaya yeşil yanıyorsa bize kırmızı yanıyordur. Kesinlikle duracaksınız. Buna kesinlikle dikkat edin. Burada yaya yeşil yanarken geçerseniz kesinlikle bırakırlar. Trafik lambasına geldik. Sağ sinyalimizi verdik. Şu an bize de zaten kırmızı yanıyor. Durduk. Bu trafik lambasında bir sıkıntı var. Kırmızının altında hemen yaya lambası var. Yani peş peşeler. Fazla ilerleyemeden tekrar duracağız hemen.
Bize yeşil yanmasını bekliyoruz. Bize burada yeşil yandıktan sonra gene solunuzu kontrol edin. Birisi kırmızı ışıkta geçmiş olabilir. Sıkıntı yaşamayın. Bize yeşil yandı arkadaşlar. İlerledik. Bakın solda gözüküyor zaten. Yaya yeşil yanıyor. Bize doğru tekli kırmızı ışık kırmızı yanıyor. Onun sönmesini bekleyeceğiz. O söndükten sonra devam edeceğiz. Şu an sağ sinyalimiz açık. Yaya yeşil söndü. Sağ şeritteydik. Sağa döndük ve sinyalimizi kapattık. Sonra sol sinyalimizi verip orta şeride kayalım. Benzinlikten girenler çıkanlar olur. Sıkıntı yaşamayın. Orta şeridin ortasından ortasından devam ediyoruz. Uzun bir süre tekrar düz gideceğiz. Düz gittikten sonra ileriden tekrar sağa döneceğiz. O dönüşte de yaya lambamız var. Kesinlikle dikkat ediyoruz. Bakın trafik lambasının altına geldik. Şerit çizgisi düz çizgi oldu. Bakın gene yaya şeridi var. Yaya varsa kesinlikle duruyorsunuz. İleriden sağa döneceğimiz için arkadaşım sağ sinyalini verdi ve sağ şeride kaydı. Evet arkadaşlar, trafik lambasına yaklaşıyoruz. Bu trafik lambasından sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi verdik. Bize kırmızı yanıyor. Lakin kırmızının altında tekli yanıp sönen müsaitse sağa dön ışığı var. Oradan dönüyoruz. Döndükten sonra arkadaşlar orada tekli yaya ışığı var. Motosikleti kullanan arkadaşımıza tekli kırmızı ışık yanmıyordu. Yanmadığı için dönüp gitti. Lakin biz geçerken arabayla yanıyordu. Ona kesinlikle dikkat edin. O ışık yanıyorsa sınavda kesinlikle durmanız gerekiyor. Tekrar sol sinyali verip orta şeride kaydı. Şeridin ortası ortasından devam ediyoruz. Bizim kullandığımız motosiklet arkadaşlar güçlü büyük bir motosiklet bu videoyu çekerken. Onun için bize birinci ve ikinci vites genellikle yetti. Ama sınavda dediğim gibi birinci vites, ikinci vites, üç, dört gerekiyorsa hepsini kullanacaksınız. Dururken de kesinlikle biri almayı unutmayın. Bu önemli bir şey. İkinci, üçüncü vitese kalkamazsınız ya da çok zorlanırsınız. Problem yaşamayın. Tekrar şeridin ortasına geçtik. Dümdüz ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ortalama buralarda elli elli beş civarında devam edin arkadaşlar. Video çok uzun olmasın diye biz bir tık hızlı ilerledik. Ona dikkat edin. Hani siz yetmiş görmüşsünüz, biz niye elli beşte gidiyoruz demeyin. Öbür türlü video çok uzuyor. Şeridin ortasında olmaya özen gösterin. Bunlara dikkat edin.
Sınav alanı genellikle bu kadar müsait oluyor. Burada devam ederken arkadaşlar ileride otomobil arabaların, otomobildeki araçların, hmm, otomobillerin park alanı var. Otomobillerin park alanına girip çıkarken problem yaşayabilirler. Birazcık dikkat edin. Otomobillerin park alanı bakın burası itibariyle ufak ufak başlıyor. Buradan önünüze bir anda atlayabilirler. Burada bir tık kontrollü olmanızda fayda var. Bakın gene yaya geçitimiz var. Otopark alanı bitti. Devam ediyoruz arkadaşlar. İleride bir trafik lambamız var. Buradan hiçbir yere dönmeyeceğiz. Düz geçeceğiz. Orta şeritte geldik. Göbekte hafifçe sağa esneyerek tekrar orta şeritten devam edeceğiz. Trafik lambalarında dediğim gibi trafik lambasının altına yaya geçitleri, düz çizgiler var. Onların üzerine kesinlikle olmuyorsunuz. Sınavlarda arkadaşlar bu şekilde çok yakın durmayın. Özellikle önünüzde kursiyer, kurs arabası varsa kesinlikle yakın durmayın. Adam kalkamayabilir, arabayı arkaya kaçırabilir, sıkıntı yaşamayın. Trafik lambası yeşile döndü. Devam ediyoruz. Orta şeritteydik. Soldan ikinci şeritteydik. Tekrar orta şeritten, yani soldan ikinci şeritten devam ediyoruz arkadaşlar. Burada sol sinyalimizi verdik. Sollama yapacağımızda sol sinyalinizi verin. Sollamanızı tamamlayın. Ondan sonra sinyali kapatmayı unutmayın. Sollama yaptıktan sonra müsait olduğunda tekrar sağ sinyalinizi verip arkadaşlar sağa kayın. Sürekli soldan soldan ilerlemeyin. Bakın sollamayı bitirdi. Tekrar orta şeride kaydık. Buradan dimdirek devam edeceğiz arkadaşlar. Bu yol gidiş geliş olan bir yol. Burada dikkatli olun. Sağdan sağdan ilerleyin. Yani bütün yol bizim değil. Karşıdan gördüğünüz gibi araçlar geliyor. Devam ediyoruz. Bakın önümüzde tabelamız da mevcut zaten sağ tarafta. Ana yola tali yol başlangıcın birleşiminin olduğu. Burada sağ sinyalimizi tabelayı gördükten sonra verin ve sağdan sağdan sağa dönün. Burada dik bir rampa çıkıyorsunuz. Çok büyük vitese gelirseniz, sallıyorum küçük C C'li motora dördüncü vitese gelirseniz buraya çıkmayabilir. Onun için burada vitesinizi düzgün ayarladığınıza emin olun. Rampaya çıkıyoruz.
Biz bu videoyu çekerken hava güzel. Yerler soğuk değil, yağış yok, zemin kuru. Bu rampayı çıktıktan sonra rampanın inişi var. Kışın soğuk havalarda ya da karlı, buzlu, yağmurlu havalarda bu inişte hızlı kesinlikle inmeyin. İleride yavaşlayıp dönemezsiniz. Bu dönüşe geldiğinde kesinlikle hızınız yavaş olsun. Sağdan sağdan geldik arkadaşlar. Sağdan sağdan döndük. Önümüze bir kurs aracı var. Sollayacağımız zaman sol sinyalimizi verdik. Aynamızdan kontrol ettik, arkamız müsait. Ondan sonra sağ sinyalimizi verip tekrar sağ tarafa kayacağız. Aynen bu şekilde sağa kaydık. Bakın önümüze bir araba çıktı. Çıkarlar. Dikkat edin. Acele etmeyin. Sollama yapacağınızda kesinlikle ayna kontrollerinizi yapın. Yetmediği yerde kafanızda sola omuz üstü bakış yaparak gene kör noktanızı kontrol edin. Bu önemli. Hani aynadan baktım boştu diye bir şey yok. Yani kör noktanızda araç olabilir. Bakın sol sinyalimizi verdik. Gene aracı solluyoruz. Sınavda çok yavaş gitmedikleri sürece araç sollamakla uğraşmayın. Sonra sollama işlemi bittikten sonra sağ sinyalimizi verdik. Tekrar orta şeride kaydık arkadaşlar. Dediğim gibi sınavda illa sollayacaksınız diye bir şey yok. Hani önünüzdeki araba yirmi ile otuza gidiyordur. Okey. Bunu sollayın ama elli ile giden bir aracı sollamakla uğraşmayın. Burada yolumuz hafif sola kıvrılarak devam ediyor. Dikkatli olalım. Bu güzergahta az sonra bir tane çukur var. Oranın önünde duba var. Hocalarınız da zaten bildirir. Bu çukur şu an mevcut. Gelecekte ama kapatacaklarını düşünüyoruz. Bakın şu an dubanın önünde durduğu yer burası. Çukura dikkat edin, düşmeyin. Önümüze trafik lambası geliyor. Bu trafik lambasına biz düz geçeceğiz. Trafik lambası bize yeşil yanıyor. Orta şeritteyiz. Karşı tarafta orta şeride gelecek şekilde geçiyoruz. Sürücü kurs arabaları da oradan sağa dönüyorlar arkadaşlar. Ona dikkat edin. Sürücü kurs arabaları sağa döndü diye siz de sağa dönmeyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. İleriden sağa dönüşümüz var. Bu sağa dönüşte yol bozuk. Sonrasında da belirli bir süre yol bozuk. Oraya kesinlikle hızlı olmayın. Yavaş yavaş yapın. Kimse size niye bu kadar yavaş kullanıyorsunuz diye bir şey demez. Hele ki orada zaten yol bozuk. Sıkıntı yaşamayın.
Arkadaşlar sağa dönüş yapacağımız yere geldik. Dediğim gibi burada yol bozuk. Dikkat ediyoruz. Bakın yaya da var. Yaya geçidinde. Öncesinde kasis de var. Kesinlikle yaya yol verin yaya varsa. Kasisten yavaşça atlayın. Sağdan sağdan sağa dönüyoruz. Burada da ve devamında yol bozuk. Burada yavaş olun. Acele etmeyin. Bundan sonra son artık düzlüğümüz. Bu düzlükten sonra sınavın başlangıç yerine geri gidip orada sınavımızı bitireceğiz. Bakın burada gene yaya levhaları var. Bu bölgelerde yaya varsa duracaksınız. Dururken biri almayı unutmayın. Büyük vitese kalkamayabilirsiniz ya da çok zorlanırsınız. Dikkatli olun. Bu rampanın en tepesinde de kasis var. Kasisten kesinlikle yavaş geçeceksiniz. Acele etmeyin. Yavaş yavaş gidin. Kasise gelince güzelce yavaşlayın. Kasisi atlattıktan sonra yolunuza devam edersiniz. Bakın zaten solda da levhamız var. Kasis levhamızı da gördük. Kasise geldik. Yavaşladık. Geçtik. Ve devam ediyoruz. Sınava başladığımız pazar yeri gözüktü artık arkadaşlar. Burada iniyoruz. Tam olarak başladığımız yere geri yanaşıp sınavımızı bitireceğiz. İniyoruz. Artık sağ sinyalimizi verdik. Bakın yer düz çizgi. Artık kesikli çizgi. Buradan girişimizi yapıyoruz. Ve başladığımız yerde sınavımız arkadaşlar bitiyor. Bu bizim ikinci güzergahımızdı. Güzergahı kesinlikle bilmeyi unutmayın. Yoksa problem yaşarsınız.